Herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir ve herkes sağlıklıdır diye her zamanki gibi sözlerime başlamak istiyorum. Bugün sizlere çakralardan bahsedeceğim. Belki birçoğumuz biliyor olabilir. Nedir, ne işe yarar, blokajlarından arındırmak için neler yapmamız gerekir diye ama bu videomu biraz daha bilmeyenler için çekiyorum. Çakralar öncelikle bizim enerji bedenimizdeki ana merkezlerimiz oluyor ve 7 tane çakramız olduğu söyleniyor. 7 ana çakra. Onun dışında aslında çakraların 72.000 adet olan sinir noktalarıyla eşdeğer olduğunu söyleyen kaynaklarımızda bulunuyor. Yani 7 çakra değil aslında 72.000 adet çakranın olduğu söyleniyor. Her sinirin bir çakraya tekabül ettiği söyleniyor. Ama bizim bildiğimiz üzere 7 ana çakraya biz odaklanacağız. Bu şekilde onun dışında aslında 9 çakranın olduğu da söylenen kaynaklar var. 7 çakranın dışında 8. çakra auramız, 9. çakramızda evrenle olan ilişkimizin olduğunu söyleyen kaynaklar da mevcut. Gelelim çakra nedir diye. Çakralar bizim enerji bedenimizdeki merkezlerdir dedik. Yani bizim enerji bedenle fiziksel bedenimizi birbirine bağlayan köprüleri oluşturuyor. O yüzden de tepe çakranın bulunduğu yer hipofiz bezine tekabül ediyor. Ya da üçüncü gözün bulunduğu yer epifiz bezine tekabül ediyor. Boğaz çakrası tiroid bezine, dördüncü çakramız ise solar plexus'a tekabül ediyor diyebiliriz. Bu çakralar Sanskritçe'de girdap, tekerlek ya da döngü anlamlarına gelebiliyor. Gökkuşağının 7 rengiyle sembolize ediliyor. Her çakranın temsil ettiği bir renk bulunuyor. Mesela kök çakramızın rengi kırmızı. Kök çakramız ne işe yarıyor? Köklenme, ait olma duyguları, kendini güvende hissedebilme gibi temel hayatta kalmamızı sağlayan duygu, düşünceleri temsil eden çakramız oluyor. Köklenebilmek için, kök çakradaki blokajlardan arınabilmek içinse doğada yürüyüş yapmak, toprakta yürümek, toprakta vakit geçirmek dışında tabii ki ayakta yapılan yoga pozları çok tavsiye ediliyor. Kök çakramızla alakalı kırmızı yiyecekler yiyip içmemiz de bizim faydamız olacaktır. Gelelim ikinci çakra, sakral çakramıza. Bu çakrada turuncu rengi temsil ediyor. Turuncu yiyecekler yiyip içmek sakral çakranın için çok faydalı olduğu söyleniyor. Aynı zamanda ilişki, şiddet, bağımlılık konularını temsil ediyor. Cinsellik de bu çakranın konuları arasında bulunuyor.
Şimdi gelelim nasıl açabileceğimize. Bu çakraları da yine bacak açıcı, kalça açıcı yoga pozları, yoga akışları sayesinde açabileceğimiz söyleniyor. Eğer bununla alakalı yoga yapmak isterseniz de YouTube kanalımda bulunan kalça açıcı bir akış bulunuyor. Bunu devamlı 21 gün süreyle veya 40 gün süreyle yapmanız sakral çakradaki blokajları da çözebilecek bir akıştır. Onun dışında hula hoop çevirmenin de çok faydalı olduğu söylenen kaynaklar arasında. Gelelim 3. çakramız solar plexus çakramıza. Az önce sanıyorum 4 dedim, kusura bakmayın. 4. çakramız kalp çakrası çünkü. Solar plexus çakramız da tam midede, şu bölgede bulunuyor ve merkezi sinir ağımızda deniyor. Ruhumuzun da burada, yani solar plexus'ta köklendiği söyleniyor. Yani ruhun evi de solar plexus olarak söyleniyor. O yüzden çok önemli bir sinir ağı merkezidir. Bu da bizim dolaşımla alakalı, sindirimle alakalı bedenimizdeki faaliyetleri yöneten enerji merkezimiz, çakramız oluyor. Bunun için yapabileceğimiz şey, rengi sarı olduğu için sarı sebzeler, meyveler yiyip içebiliriz. Aynı zamanda bütün çakraların kendisine iyi gelen aromaterapi yağları da mevcut. Onun dışında yoga pozları, Dhanurasana, Navasana gibi pozlar çok etkili oluyor solar plexus çakramız için. Bunun dışında da dans etmek çok faydalı olabiliyor. Gelelim kalp çakramıza. Rengi yeşil olan kalp çakramızın duygusu tabii ki sevmek, merhamet, koşulsuz sevgi, denge, vicdan gibi duygular oluyor. Ve reddetme ve refah duygularıyla da iç içe oluyor. Aromaterapide de yine yeşil renkli biberiye, nane gibi yağlar tercih edilebiliyor. Egzersizlerde de kalp açıcı, omuzları böyle geriye doğru açtığımız pozlar kalbi açan, göğsü ferahlatan akışlar arasında yer alıyor. Gelelim boğaz çakramıza. Bu arada kalp çakrası için yüzmek de çok faydalı oluyor. Yüzmenizi tavsiye ederim. Hazır yaz bitmemişken. <coughs> Çok pardon. Gelelim 5. çakramız boğaz çakramıza. Boğaz çakrası isminden de anlaşılacağı gibi iletişimle, kendini ifade etmeyle ilgili. Rengi mavi. Mavi renginde şal, fular takmanız, mavi rengi görmeniz boğaz çakrası problemlerinde çok faydalı olacaktır. Dinleme, konuşma gibi faaliyetlerimizi sürdürmemizi sağlıyor. Tiroid bezine denk geldiği için de eksikliğinde, blokajlarında tiroid hastalıkları meydana gelebiliyor. Boğaz çakrasındaki blokajları çözmek için de yoga duruşları yine çok tavsiye ediliyor. Benim ayrıca tavsiyem de boyun gerideyken yutkunabileceğimiz yoga pozları tiroidi daha çok canlandırıyor ve blokajlarından arınmasını sağlıyor.
Gelelim 6. çakramız, 3. gözde denilen Ajna çakraya. Ajna çakra da sezgilerle ilgili. Rengi mor. Bazı kaynaklarda çivit mavi olarak da geçebiliyor. Ama ben mor olduğunu düşünüyorum. Ve çivit mavisi olarak da çalışmalarda renk çalışması yapabilirsiniz. İki kaşın arasında tam epifiz bezine denk gelen yerde olduğunu biliyoruz. Yine aromaterapide vanilya, hindistan cevizi, okaliptus gibi bitkileri kullanabilirsiniz. Yağlarını, tütsülerini kullanabilirsiniz. Asanalarda da balasana gibi alnın yere geldiği asanalar etkili oluyor. Veya gözlerle iki kaşın arasına bakmak etkili olabiliyor. Ve gelelim taç çakramıza, yani tepe çakramız, hipofiz bezimize denk gelen çakraya. Renginin beyaz olduğu söyleniyor. Bu çakranın işlevi birlik, bütünlük, evrenle bir olma, aydınlanma hali olduğu söyleniyor. Vücudun beyni, kafatasını, beyin zarını yöneten merkezi olduğu için, hipofizle ilişkili olduğu için çok çok önemli bir yere sahip. Bu şekilde aromaterapide de ylang ylang yağı, gül, portakal çiçeği ya da günlük ağacı tavsiye edilebiliyor. Fiziksel egzersizlere gelince de yine yoga pozları çok çok etkili ama yere tam köklenerek oturduğumuz ve meditasyon yaptığımız durumlarda tepe çakramızı blokajlardan arındırmak için faydalı olacaktır diye eklemek istiyorum. Bunun dışında doğal taşlardan destek alabiliriz. Mesela hazır tepe çakrayı konuşuyorken selenit taşı tepe çakra için çok faydalıdır. İşten geldiğiniz zaman evdeyken olan bir selenit taşınızı tepe çakranıza koyup bir 5-10 dakika dinlenmek sizi çok fazlasıyla resetleyecektir. Aynı zamanda eğer evde amatist taşınız varsa bu tarzda bir taş ya da şöyle biraz daha hop, kırılmadı, sağlam. Şöyle küçük bir amatist taşımız varsa bunu tam 3. gözümüzün olduğu bölgeye yerleştirebiliriz. Aynı zamanda boğaz çakramızda da kullanabiliriz. Bu şekilde. Ben mesela kendime taşlarla terapi yaptığım zaman veya gelen hastalarıma da taşlarla terapi yapabiliyorum. Refleksoloji sırasında da taşlardan çok destek alıyorum. Çünkü her birinin ayrı ayrı faydaları var. Mesela obsidyen taşı bel ağrısına çok iyi gelebiliyor gibi gibi. Onun dışında aragonit taşı ikinci ve üçüncü çakralarımıza renginden dolayı da çok fayda sağlayacaktır. Her taşın ayrı bir özelliği var. Ben seanslarımda kristal kuvars yatağımız, çakra kristal yatağımızda yaptığım için refleksolojinin etkisiyle birlikte çok çok daha verimli bir seans olmuş oluyor. Çakralarımız bu şekilde.
Cuma günü 15 Ağustos Cuma günü yapacağımız çakraları blokajlarından arındırma meditasyonu çalışmasında bunlardan daha detaylıca bahsedeceğiz. Dileyenler varsa katılmak için bana mesaj gönderebilirler. Bu çalışma sayesinde çakralarımızda bilerek veya bilmeden oluşturduğumuz bütün blokajların önlenmesini sağlayacağız ve rahatlayacağız, huzur bulacağız, stresten, negatif düşüncelerden arınabileceğimiz, nefeslerle de desteklediğimiz bir çalışma olacak. Her çakranın kendine özel bir mantrası, sesi, rengi var. Biz bu renkleri, sesleri ve mantraları kullanarak bu çakra meditasyonumuzu gerçekleştireceğiz ve el mudraları da bunlara eşlik ediyor olacak. Eğer katılmayı dilerseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese sağlık dolu, zinde, huzurlu, mutlu, kalbinin genişlediği, göğsünün ferahladığı günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.